Pırlanta seçerken dikkat etmeniz gereken unsur garantisi ve sertifikasıdır. İki türlü sertifika vardır. Bunlardan bir tanesi ürün sertifikasıdır. Bir tanesi de gerçek uluslararası değer olan bir sertifikadır. Şu anda göstereceğim kolyedeki taşlar küçük taşlardan oluşmaktadır. Büyük taşlar değildir. Bu açıdan buna uluslararası geçerlilikte bir sertifika vermek mümkün değildir. Buna ancak ürün sertifikası verilebilir. Çünkü sertifikanın da bir maliyeti olduğu için sertifikanın sadece taş başına sertifika yapılır. Bunda toplam 600 parça taş olduğunu düşünürseniz toplam 600 tane sertifika gerekir. Bu da mümkün değildir. Onun için sadece ürün sertifikası verilir. Fakat şu anda ki tek taşta uluslararası geçerlilikte bir sertifika alma şansınız vardır ve bunu kuyumcunuzdan mutlaka isteyin. Çünkü bu size bir ürünün gerçek renk ve berraklığıyla satın almanızı sağlayacaktır. Tek taşlarda her kuyumcu uluslararası geçerli sertifika verememektedir. Çünkü bu Türkiye'de daha çok yaygın değildir. Bunu Türkiye'de bulabileceğiniz en fazla 15 tane dükkan ya da mücevherci vardır. Onun için bu konuya çok dikkat etmenizi, tek taşlarda ve özellikle büyük boy tek taşlarda 0-30 karat ağırlığının üzerindeki taşlarda bu sertifikayı almanızı önemli rica ediyoruz.